Olsun.
Misafirlerimizi anons ederken ilk önce hani o sırayla derler ya, eskiden takım arkadaşımız, birlikte çalıştığımız, bundan sonra da gönülden elbette ki birlikte çalışacağımız ama ilk defa onu bu makamı ve bu ismiyle böyle bir açılışta davet edeceğimiz, hoş geldiniz diyeceğimiz için Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanımız Sayın Erdem Arcan. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanımız Sayın Gökhan Ercan. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Kadın İzmit İlçe Kadın Kolları Başkanımız Sayın Mediha Satıcı. Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe yöneticilerimiz aramızda. Sayın yöneticilerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ford Bölge Müdürü Ali Bey'i bekliyoruz. Ali Bey birazdan aramıza katılacak. Ali Arat. Onlar da şimdi gıyabında hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Gelirlerse mikrofon vermekten büyük bir gurur duyacağız, onur duyacağız kendilerine. Esman Çega Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Şen aramızdalar. Sayın Başkan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhtarlarımız buradalar, meclis üyelerimiz buradalar. Kocaeli Yüksek Öğrenim Derneği Başkanımız Sayın Uğur Saral aramızdalar. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakıyorum bir şey atlamayayım diye elimdeki notlarıma. Herhalde atladığım başka bir şey kalmadı. Pardon var. Şehit ve Gaziler Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Gökhan Tanrıverdi aramızdalar. Sevgili Gökhan Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vedat Başkanım, sizi böyle anons ederken böyle sanki böyle hani Vedat'ı atlıyor gibi oluyoruz ama o kadar bizden o kadar içten ki sendika başkanımız Vedat'ımız bizim hakikaten Vedat Başkanımız bizim canımız, onun için hani o samimiyetle kusura bakmayın vallahi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım. Vallahi başkanım bazen atlıyoruz hani gözümüzün önünde insan gözünün önündekini görmezmiş ya.
Ee, abi ben de haber, haberdeyim, arayacağım abi seni ben. Çekim yapıyorum da çekim.
Ha, sensiniz, cansınız siz. Kıymetli konuklar, sevgili misafirler, Halkın Belediyesi kaynaklarını halktan yana kullanarak araç filosunu yenilerine ekledi. Biz bu fotoğrafı görmekten inanın gurur duyuyoruz. İnşallah aynı gururu sizlere de yansıtabilmişizdir. Onun için İzmit Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet için büyük bir alkış rica ediyorum sizlerden. Gördüğünüz gibi belediyemizin yeni araçları göreve hazır. Daha temiz sokaklar, daha yaşanabilir bir kent için araç filomuzu yeniledik, genişlettik. Bu araçlar rant için değil, halk için çalışacaklar. Çünkü biz kaynağını halktan alan, gücünü halktan alan halkın belediyesiyiz. Yeni araçlarımızla caddelere, sokaklara, mahallelere umut taşıyoruz.
Her fırça darbesi, her dönen teker birilerinin rantı için değil, halkın refahı için sahalarda olacak. Sizler için sahalarda olacak bu araçlar. Şimdi ben konuyu çok daha fazla uzatmadan sizleri birazcık beklettik. Kaynağını ve gücünü halktan alan, halkın belediyesi, sizin belediye başkanınız, bizim belediye başkanımız, İzmit Belediye Başkanımız, Sayın İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'i alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum efendim. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün bizleri yalnız bırakmayan siz değerli konuklarımız, sevgili il başkanım, ilçe başkanlarım, çalışma arkadaşlarım, değerli yönetici arkadaşlarım, sevgili sendika başkanım, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, çok çok kıymetli muhtarlarım, her açılışımızda, her güzel ve onurlu günümüzde bizleri yalnız bırakmayan değerli muhtarlarım ve tabii ki emekçi kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte burada İzmit'imizin geleceği için önemli bir adımı daha paylaşmanın gururu içindeyiz hep birlikte. Göreve geldiğimiz günden bu yana belediyemizi israf düzeninden kurtarmak, halkın parasını halk için harcamak en büyük önceliğimiz oldu bizim. Çünkü biz gücümüzü, emanetimizi halktan alıyoruz. Bu emanete sahip çıkmak bizim en önemli sorumluluklarımızdan bir tanesi. O yüzden de halkın parasını halka harcamaya çalışıyoruz. Eskiden yıllarca süren araç kiralama israfına son vererek kendi öz kaynaklarımızla belediyemize ait güçlü bir araç filosu kurmaya başladık. iki bin on dokuzda göreve gelir gelmez daha üçüncü ayımızda bu kararı vermiştik. Dedik ki kiralama israftır. Birilerini zengin etme aracıdır. Hiçbir şekilde kiralamayla halkın parası boşa harcanmamalıdır. O yüzden de birçok e, kullandığımız araçlar, makinalar ne varsa bunları kiralamak yerine belediyemize öz kaynak olarak kazandırmak bizim önceliğimiz olacak demiştik. Biz göreve geldiğimizde fotokopi makineleri bile kiralıktı belediyede. Gittik hepsini üçte bir fiyatına ve D M O'dan satın aldık. En büyük masraf gider kalemlerinden bir tanesi araç kiralamalarıydı. Gittik yine kiralamaların çok çok düşük altında bütün araçlarımızı daha iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında satın almaya başladık. O dönemde yirmi yedi milyonu zarla zorla meclisten alabildiğimiz yirmi yedi milyonluk yetkiyle, biliyorsunuz çok uğraştık o dönemlerde, çok kavgalarımız, gürültülerimiz oldu. Buralara çok pankartlar astık ama sonunda başardık ve bütün araçlarımızı kiralamadan kurtararak tamamen kendi öz malımızı yapmıştık.
Ve iki bin on dokuz yılında belediyeyi devraldığımızda kendi mülkiyetimizde seksen altı araç vardı. Görev yaptığımız ilk dönem içerisinde kiralama saltanatını bitirmek üzere verdiğimiz nice mücadeleler neticesinde iki, iki yüz yirmi bir aracı Hiz-, İzmit halkına hizmet etmek üzere İzmit Belediyesi'ne kazandırdık. Ve bir dönem içerisinde, sadece bir dönem içerisinde bütün kiralamaları sonlandırmayı başardık. Ve bu dönem, ikinci dönem. İkinci dönemimizde de dedik ki hizmet ağımız genişliyor. Daha hızlı, daha seri, daha etkin hizmet vermemiz gerekiyor. O yüzden de araç filomuzu arttırmaya ve güçlendirmeye karar verdik. Ve Devlet Malzeme Ofisi'nden onun üzerinde çöp kamyonu, transit kamyonet, süpürme araçları ve, e, arızı su tankeri olmak üzere on altı tane hizmet aracını şu günden itibaren İzmit halkına ve İzmit halkımızın hizmetine kazandırıyoruz. Kasım ayından itibaren de yine bu araçlarımızın devamı gelecek. Yine çöp kamyonlarımız, çöp taksilerimiz ve diğer hizmet birimlerimizin kullanacağı araçlarımız filomuza bir bir eklenmeye devam edecek. Kasım ayı içerisinde teslim edilecek araçlarımızla birlikte toplamda yetmiş altı milyonluk bir araç kazanımı daha belediyemize sağlamış olduk. yetmiş altı milyonla yirmi bir araç yatırımı yaptık. Bunun otuz üç milyonu tamamen kendi öz kaynağımız, hiçbir kredi kullanmadan tamamen kendi kasamızdan aldık otuz üç milyonluk yatırımı. Geri kalan kısmı kredi kullandık, uygun kredi bulduk ve belediyemize hizmet araçlarını yarısı kendi öz kaynağımız, yarısı kredi olmak üzere, e, kazandırmak nasip oldu bu süre içerisinde. Ve tabii ki göreve geldiğimizden beri en büyük ilkelerimizden olan şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim sözümüzü tutmak üzere attığımız her adımı ve nasıl kararlar verdiğimizi daha şeffaf hale getirebiliriz düşüncesiyle adımlarımızı hep buna göre atıyoruz ve hesap verme sorumluluğumuzu da yerine getiriyoruz ve bundan da büyük keyif alıyoruz. Halkımızın parasını nereye harcadığımızı, nasıl harcadığımızı da anlatmaya çalışıyoruz. Ve bu araçlarımızın devamında önümüzdeki aylarda yine toplu bir paramız gelecek. İnşallah o toplu parayla Fen İşlerimizin, Park Bahçeler Müdürlüğümüzün ve diğer hizmet birimlerimizin kalan araçlarını da yine tamamen kendi öz kaynaklarımızla, bu sefer kredi kullanmadan, hiç kredi kullanmadan almak nasip olacak inşallah ve iki bin yirmi altı yılının yarısına kadar araç filomuzu iki katına çıkarmış olacağız ve sahada, kırsalda ve merkezde var gücümüzle Emekçi kardeşlerimin üstün performansıyla hizmet kalitemizi arttırmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ama Türkiye'nin geldiği ekonomik koşulları anlatmak adına şu karşılaştırmayı da yapmak isterim. Bundan sadece beş yıl önce bu çöp kamyonlarından tam yetmiş bir tane satın almıştık. yetmiş bir tane çöp kamyonuna yirmi yedi milyon vermiştik. yirmi yedi milyona yetmiş bir çöp kamyonu almıştık. Şimdi beş yıl sonra yirmi yedi milyona sadece beş kamyon alabiliyoruz. Türkiye'nin geldiği durumu varın siz düşünün bu ekonomik krizde. Eğer o dönemde bize meclis zorluk, zorluk çıkarmasaydı bugün belki de bu filoları o dönemde daha da arttırmış olacaktık. Daha uygun paraları almış olacaktık. Ama ne yazık ki o dönemdeki verdiğimiz mücadele ancak yetmiş bir kamyona yetmişti. Sonrasında yine devamı gelmişti ama o zaman da fiyatlar artmıştı. İşte bugün geldiğimiz noktada bakın yetmiş bir kamyon satın aldığımız paraya bugün sadece beş tane kamyon satın alabiliyoruz. Ne yazık ki ülke ekonomik anlamda ciddi darboğazda. Bunu da bir an önce bugün ne yaparsak yapalım. altı yıldır muhalefet tarafından ne yazık ki bir tane teşekkür görmedik. Hiç mi iyi bir şey yapmadık bugüne kadar C H P Belediyesi olarak? Hiç mi bir tane bu kente katkımız olmadı ki ikinci dönemi halk bize meclis çoğunluğuyla verdi. Ama ona rağmen muhalefetin daha bir tane Allah razı olsun kelimesini duymadık. Hep suçlama. İşte bu kamyonlar için bile hemen başladılar saldırmaya. Hep bir karalama. Önce engel olup o engellerin karşılığında da İzmit Belediyesi onu yapamıyor, bunu yapamıyor diyerek halkın gözünde küçük düşürmeye çalışanlara buradan sesleniyorum. Bir kere de Allah razı olsun demeyi becerin. Bir kere de teşekkür etmeyi becerin. Çünkü sizin geçmişte kiralama saltanatıyla milletin parasını israf ettiğiniz günler son buldu. Biz milletin parasını millete harcıyoruz. Ve her kuruşun hesabını veriyoruz. Öz kaynaklarımızla yapıyoruz ne yapıyorsak. Ve bugün eksiğimiz gediğimiz de olabilir. Ama geçmiş dönemden çok daha kaliteli, çok daha iyi hizmet veriyoruz ve çok daha uyguna. Milletin parasını doğru harcayarak, tasarruflu harcayarak, sözde değil, gerçekten özde yetim hakkını koruyarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Bunu da akşam yatağa başımızı koyduğumuzda vicdanımız rahat bir şekilde uykumuzu uyuyoruz. Çünkü gerçekten milletimize olan sadakatimiz, milletimize olan görev bilincimiz bizim için en üst seviyede. Bununla da gurur duyuyoruz. Çalışma arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Buradan sendika başkanımdan da bir ricam var. Çalışma arkadaşlarımdan onun şahsında bir ricam var. Biliyorsunuz bazıları, bazı siyasetçiler makam aracı sever. Ben kamyon seviyorum. Kamyonları çok seviyorum. O yüzden Rica ediyorum çalışma arkadaşlarımdan, kamyonlar sizin malınız gibi, sizin aracınız gibi herkesin çok düzgün kullanması, itinayla kendi aracınız gibi bakmanızı gerçekten bir kez daha buradan, daha önce de söylemiştim, önceki kamyonlarımızı aldığımızda çalışma arkadaşlarım da bu konuda eminim gözü gibi bakacaklar. Halkın malına, halka, halkın malına, halkın birer bireyi olarak sahip çıkacaklar. Ben çalışma arkadaşlarıma hep şunu söylüyorum. Maaşınızı ben vermiyorum. Maaşınızı millet veriyor. Dolayısıyla her çalışan arkadaşımızın görevi millete hizmet etmek. Milletin malına sahip çıkmak. Biz sadece aracıyız, halkın memuruyuz. Biz aracı olarak halkın verdiği görevi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. O yüzden çalışma arkadaşlarıma bu konuda güveniyorum. Şoför arkadaşlarıma güveniyorum. Bu araçlara en güzel şekilde, en layıkıyla bakacaklardır. Ee, ve çok daha kaliteli bir hizmeti yine halkımıza hep birlikte götürmeye devam edeceğiz. Evet, biz bu kenti sizlerle birlikte yönetiyoruz. Söz verdiğimiz gibi kaynakları çarçur etmiyoruz. Milletin parasını millete hizmet için artıyor, harcıyoruz. altı yıllık görev süremiz içerisinde on altı tanesi hibe olmak üzere iki yüz kırk aracı, iki yüz kırk iki aracı bugünden itibaren belediyemize katma başarısı gösterdik. altı yılda iki yüz kırk iki tane iş makinesi, kamyon, kamyonet, binek olmak üzere çok çeşitli alanlarda hizmet veren iki yüz kırk iki aracımızı bünyemize kattık ve bugün İzmit Belediyesi üç yüz yirmi sekiz araçlık filosuyla İzmit halkına hizmet etmeye devam edecek. Bu yatırımların her biri İzmit'imizin geleceğine yapılan yatırımlardır. Çocuklarımızın daha temiz sokaklarda oynayabilmesi, esnaflarımızın daha düzenli şehirde iş yapabilmesi ve hepimizin daha güzel bir İzmit'te yaşaması için. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki Ford yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Ford yetkilileri bugüne kadar bize çok ciddi destek verdiler. Sağ olsun Koç ailesi bize çok destek verdi. Hem kredilerde hem araçların alımında. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Geldi mi Ali Bey? Ali Bey, <laughs> hoş geldiniz. Çok uğraştılar bizimle. Çok mesai harcadılar sağ olsunlar. Çok da iyilik yaptılar. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum. İnşallah bütün araçlarımızı Ford'a çevireceğiz. Hepsi Ford olacak zamanda. Ve tabii yine kendi kategorisinde yeni dönemde bizim ailemize katılacak olan Esman e, Çega firmasına da çok teşekkür ediyorum. Süpürge araçlarımızda sağ olsunlar hizmet verecekler. Bu dönem yeni glutonlarımız var. Daha seri bir şekilde süpürgecilerimiz daha pratik bir şekilde yine glutonlarımız ve bunlar gelmeye devam edecek.
Her ay yeni araçları kredi çekmeden almaya devam edeceğiz. Yeni dönemde de iki bin yirmi altıda da yine Ali Bey'i tekrar misafir edeceğiz inşallah. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum bütün Ford ailesine. Tabii benim eşim de bir Ford çalışanı olarak e, ayrıca gurur duyuyorum. Gerçekten onların nasıl bir üretim ağları olduğunu birebir de şahidim. O yüzden de araçlarının kalitesine de şahidiz. Geçmiş dönemde kullanıcı olarak şahidiz. Bu anlamda da bütün Ford çalışanlarına da buradan selam olsun. Bütün emekçi kardeşlerimize de selam olsun diyorum. Hepinize bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Yeni araçlarımız hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Başkanım çok teşekkür ederim. Ben şunu alayım. O benim. Orada bir tane daha var ama o sizde kalsın. Sevgili konuklar, kıymetli misafirler, hemen şurada az evvel elime gelen şeyi okuyayım. Derince Devrimci Emekliler Sendikası Başkanı Fazilet Omurcan ve yönetimi de aramızdalar. Hoş geldiniz demeden geçmeyelim. Elimdeki notu da hemen iletmiş olayım sizlere. Bu arada evet Ali Bey burada ama onun öncesinde biz onu demin anons ettik ama Ford Bölge Müdürü Ali Arat'ı da gerçekten kuvvetli bir alkışlamanızı rica ediyorum. Ee, kendilerine konuşma verecektik ama e, yoldan geldiler, yorgunlar diye pek konuşma vermiyoruz kendilerine, vermeyeceğim öyle.
Teşekkür edeyim ya.
Öyle mi? Peki, buyurun.
Merhabalar tekrardan herkese. Ben öncelikle çok teşekkür ederim başkanıma, ekibine. Ee, burada yerli milli araçlarımızı burada görüyorsunuz zaten. Bunlar tamamen Türk mühendisiyle üretilmiş. Tamamen ekonomisi Türkiye, Türkiye'ye katılım sağlayacak. Geliyor mu sesim? Evet. Tamamen Türkiye ekonomisine katılım sağlayan araçlarımız. Ben tekrardan hem başkanıma, başkanım nezdinde de e, tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Sağ olun.
İnşallah baş, baş, inşallah baş,
Yeni araçlarda indirim bekliyorum abi.
<laughs> Ee, başkanımın dediği gibi zaten geri kalan araçlarımızı elimizden zaten biliyorsunuz başkanım ne geliyorsa zaten ne gerekiyorsa yapacağız. Ee, kalan filomuzu da Ford'a çevireceğiz.
Evet.
Katıldığınız için ben çok teşekkür ediyorum. Güzel bir buluşma olsun.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ford Bölge Müdürü Ali Arat'a alkışlarınızla teşekkür ediyoruz. İndirimin sözünü aldık değil mi arkadaşlar? Efendim ben o alkışla pek indirim sözü gibi olmadı ama evet. Şimdi birazcık daha topladık gibi. Evet. Evet sevgili konuklar, kıymetli misafirlerimiz, ee, konuşmalarını yapmak üzere Esmam Çega Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Şen'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Mehmet Bey buyurun.
Sayın katılımcılar, zamanınızı ayırarak bugünkü bu belediyemize alınan araçların sunumuyla ilgili toplantıya geldiğiniz için hoş geldiniz. Hepinize ben de şirketim adına ve arkadaşlarım adına tekrar teşekkür ediyorum.
Hepimizin bildiği gibi sağlık çok önemli bir detay. Hepimizin dikkat etmesi gereken bir şey. Şükürler olsun ki memleketimizde pek çok kaliteli, yetişmiş doktorlarımız var. Bunlar hastalarımıza hizmet ediyorlar. Ama belediyelerimizin bir görevi var. Temizlik yapmak suretiyle hastalıkların meydana gelmesini önlüyorlar. Koruyucu hekimlik yapıyorlar. İşte bu gördüğünüz araçlar ile bunları, bunlarda çalışan personel ile hepsi halkımıza, yani sizlere daha sağlıklı, daha güzel bir ortamda yaşamanız için hizmet ediyorlar. Bunların görevi çok önemli. Burada çalışan arkadaşlarımıza, hizmet eden arkadaşlarımıza ve de onlara bu imkanı sağlayan belediye başkanımıza ve ekibine ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Hepsini kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hepiniz sağlıkla kalın. Teşekkür ederim.
Efendim biz de Esman Çega Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Şen'e alkışlarınızla bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Sayın Erdem Arcan'ı alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli ilçe başkanım, çok değerli belediye başkanım, belediye meclis üyelerimiz, çok değerli bizim belediyemizin yöneticileri, çok değerli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşumuzun çok değerli başkanları, emek örgütümüzün çok değerli başkanı ve çok değerli emekçiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İzmit'e yapılan hizmet, Kocaeli'ye yapılan hizmettir. Kocaeli'ye yapılan hizmet, Türkiye'ye yapılan hizmettir. Biz de bu hizmet şölenini, bu hizmet bayramını, bu ekonomik koşullarda baskıların belediyelerin üzerinde olduğu bir dönemde yaptıran, yüreğiyle bu hizmeti yapan Sayın Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'e çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız araç kiralama yerine satın alma yöntemiyle yerel yönetimlere örnek olmaya devam ediyor. Sosyal belediyeciliğinin, halkçı belediyeciliğin en güzel örneğini İzmit'ten Türkiye'ye mesajlarla veriyor. Halkı için, hizmet için gece gündüz çalışan İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i ve çalışma arkadaşlarını yürekten kutluyorum.
İzmit'te yapılan hizmet, dediğim gibi Kocaeli'ye yapılan hizmet. İzmit'te güzel şeyler oluyor. Ben sabah uyandığımda İzmit'te mutlu çocuklar görüyorum. Kreşlerine giden mutlu çocuklar. Mutlu gençler görüyorum. Dershanelere giden, dershanelerde ve mahallelerde dersler alan mutlu gençler görüyorum. Yine gülümseyen kadınlar görüyorum, mutlu aileler görüyorum. Yine Gülümse Kafe'ye gittiğinizde ailelerin sohbetlerini görüyoruz. Kent lokantalarına gittiğimizde insanların gülen yüzlerini görüyoruz. Bu hizmetleri halk için yapan İzmit Belediye Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, yine hak, hukuk, adalet ve demokrasi için sokaklarda, alanlarda, Türkiye'nin her köşesinde yürekli bir şekilde mücadele eden Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de sizlere selamlarını iletmek istiyorum. Gülümseyen kent İzmit'te yaşamaktan ve bu hizmetlerin yapan yerel yönetimlerden, yerel yönetimimizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Üç tane kıymetli belediyemiz var. Amacımız Kocaeli'yi on üç sıfır yaparak bütün Kocaeli'ye bu hizmetleri götürmek olacaktır. Bu anlamda bir Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak yerel, yerel yönetimlerimizin yaptığı bütün hizmetler bizim için çok değerli, çok kutsal. Emek veren herkesi kutluyor, sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanımız Sayın Erdem Arcan'a çok teşekkür ediyorum ve alkışlıyoruz onları. Sevgili konuklar, kıymetli misafirler, bu açılışımıza, bu güzel açılışımıza, açılış diyorum artık başkanım ama yani hani kat, tamam, tanıtımımıza katıldığınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. İş kamyona binelim. Evet başkanım, siz geçen seferkinde kullanmıştınız kamyonu, ilk gelen arabalarımızı. Bunları kullanmayalım ama en azından bir e, fotoğraf verelim basınımıza. Hep beraber alkışlarınızla başkanımızı ve böyle alalım. Önce bir fotoğraf alalım. Buyurun.
Alalım şunu. Tamam abi. Nerede? Şunu şuraya koydular. Fotoğraf alalım bir dakika. Gençler. Geri gelsene.
Geliriz ya.
Gel gel.
Kıymetli konuklar, dağılmayalım. Hep beraber toplu bir fotoğraf çekileceğiz.
Şimdi biz şöyle geçelim, böyle dönelim.
Tamam başkanım.
Hem de araçları almış.
Evet, buyurun hep beraber bu tarafa doğru. Hep beraber alabilirsek bütün halkımızla birlikte bir fotoğraf çekilelim.
Gel biraz geriye gelelim abi. Az geriye gelelim.
Sayın Karagözler, bu tarafa doğru alalım sizi.
Tamam mıyız?
Araçları alabiliyor musunuz?
Alıyoruz başkanım.
Anlıyor.
Tamam. Şu an iyi mi? Tamam.
Tamam başkanım.
Hangi
Kamyona gidiyor.
Sayın Muhtarım, maşallah iyi iyi. Gördüm de selam verecektim, yanınıza gelecektim daha. Yok, böyle sadece. Dolaşıyorum işte, etkinlik. Geleceğiz ziyaretine.
Buyurun, beklerim her zaman.
Evet, geleceğiz, başkanla geleceğiz. Geçmek
Başkanım, drone'a doğru el sallar mısınız başkanım? Burada drone.
Arkadaşlar ön tarafı biraz açalım. Dur, açalım. Burayı açıyoruz Ahmet.
Başkanım diyorlar, başkanım diyorlar ki kapıyı kapatsın, kolunu koysun, şöyle öyle gitsin diyorlar. Basın öyle istiyor. <laughs>
Arkadaşlar
Eren sağ, sağa doğru geçsene.
Evet, he, he, tam böyle.
Korna bu, korna.
Ahmet. Arkadaşlar şu bölgeyi açalım. Gel, meşale gelsin.
Kornaya da mı bassın? Yok artık. <laughs> Bu arada atlamış olmayalım tabii ki. Aramızda sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve yöneticileri de var. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Vallahi atlamış olmayalım. Teşekkür ediyoruz herkese katılımlarından dolayı.
Evet. Evet fazla arkadaşlar. Şurayı açalım. Açalım. Yolu açalım. Arkadaşlar. Sallamayın. Sadece burada. Şurayı aç Ahmet.
Her gün böyle gelsenize şuraya. Şuraya alın. Şu bölgeye açacağız. Adamları da çağır. Şu bölgeye.